Bugün 10 Eylül. 10 Eylül 2021 değil mi?
Evet.
Anacığım, nasılsın?
İyi.
Düzeldi mi elin?
Yok.
Bak.
Bak, bakmıyor Sadık anana, bakmıyor.
Şişti mi?
Ya.
Ah anacığım benim, ah.
Bakmıyor anana.
Gözüyle bakayım.
<laughs>
Tabii bu şimdi günlük hasılat değil mi?
Evet, bugünlük
Böyle kaç defa da hasılatımız olur kısmetse?
iki defa daha toplarız.
İki defa da.
Salça yapacağız.
Ama bu domatesi yarışmaya göndersen sen bunu dayı.
Melemen yapacağız. Yarışacak kadar yok.
Şunu değil şunu.
Yarım kilo var mı? Yarım kilo.
Ha. Bunların cinsi pembe domates vardır yarım kilo.
Maşallah. Kesinlikle var ya. Yarım kilodan fazla hatta.
Bunlar kahvaltıda yenir onlar. Kahvaltılık domates.
Harika domatesler ya. Tam böyle şey
Organik.
organik şekli yamuk olsa da şeyi organik yani. Lezzetli domates değil mi?
Çok lezzetli. Tarlada ekmeğin arasına dolduruyorum.
Evet.
Tuzu, yanında da bir biber.
Evet.
Yanında da soğuk su oldu mu?
Zaten çalışıp yorulduysan bir de istirahate geçtiysen, acıktıysan.
Evet. Kebaptan falan çok güzel olur.
Evet.
Muhammed'in randevusu kaçta?
1,5.
Muhammed, nenem bana çok takılıyor diyor. Kulağı ardatıyor. <laughs>
<laughs>
Geçinemiyor, lafı etmiyor. Muhammed şunu şöyle yap diyor.
Muhammed iyi iyi, hoşuma gitti.
Şimdi bunlar kavanozlarda kış için şey hazır menemen şeklinde bekleyecek veya yemeğin
Evet. Menemen.
Yok yok, melemende o salça salça.
içine atılır. Şimdi salça da yapacaklarmış, menemen de yapacaklarmış.
Menemen de yapacağım, salça da.
O kavanozlarda onun havasını alınca kaynattıktan sonra bozulmuyor değil mi? Dolaba koymasan da.
Bozulmaz. Kapak havaldırmıyor.
Ya işte o çok güzel bir imkan o. Hani dolap olmadan, dondurucu olmadan uzun zaman dayanması. Kışı çıkartıyor değil mi neredeyse?
Kışlı, geçen seneden daha melemen vardır belki de.
Bozulmadan. Ta geçen seneden.
Var iki üç tane.
Evet maşallah.
Kışı bırak. Hiç bozulmaz 2-3 sene.
Ama o kadar da çok yapmayacaksın her şimdiye melemen kalmıyor. Doğruyorlar şimdi, bir adet çıktı. Doğrayıp dolaba koyuyorlar poşete. Kaynatmıyorlar da poşete dondurucuya koyuyorlar.
Ya işte dondurucuya gerek
Çürük gibi oluyor çıkınca.
Ne?
kalmıyor bu olunca.
Çürük gibi oluyor çıkınca.
Bunun lezzet olmaz.
Bilmiyorum, bizim komşu öyle koydu.
Tabii tabii.
Öyle az.
Bir şey donup tekrar şey yapınca bozuluyor.
40 kilo domates almış.
Yani gevşek oluyor şey. Tadı tuzu da olmuyor.
Öyle doğradı koydu.
Denesin.
O da birinden duymuştu.
Yok, geçen sene de yaptı. Sulu oluyor biraz. İşte gayrı bir şey pişerken.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Hayırlı günler olsun.